Merhaba. Murad Altay. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Aa, siz. Siz burada ha? İnanılmaz. Ben de kartımı alayım bir dakika. Bir kart bana verir misin? Teşekkürler. Bakü. Mübariz İbrahimov. Orada karşılaşmıştık, hatırlamadınız mı?
Evet, evet hatırladım.
E peki burada ne işiniz var?
İnsan bazen sosyalleşmeye ihtiyaç duyuyor. Öyle değil mi?
İnanmam.
Tamam, şöyle diyelim o zaman. Buyurun. Istakoz yiyip zap yapan bazı batılı dostlarımızın Suriyeli çocuklar yararına bir şeyler yaptığını görmek çok heyecan verici görünüyor.
Niye ama? Yani birilerinin de bir şeyler yapması gerek sonuçta, değil mi?
Kesinlikle. O zaman şöyle yapalım. Siz buyurun bir şeyler yapın. Ben de seyredeyim. Nasıl?
Harika.
Buyurun.